Arkadaşlar merhaba. Yeni bir incelemeyle baş başayız. Bugünkü konumuz Anker'in Q otuz beş modeli. Bu ürünü inceleyeceğiz. Şöyle yakından bakalım. Neler var, neler yok. Tek tek bakacağız. Bizimkisi bu deneyimleme videosu olacak. Bu şekilde. Evet. Bir başlayalım kutu incelemesiyle. Açalım kutu açılışıyla.
Tamam.
Şöyle senin evet, ben ben, tamam. Güzel bir şık kutusu var. O içerisinden e, koruyucu koruyucu kılıf çıktı.
Aslında bunun markası Soundcore ama Anker
Anker'in Soundcore bir alt modeli mi? Alt markası gibi bir şey mi?
alt markası. Yani ses ses de Soundcore olarak şey yapıyorlar. İçinden şöyle bir kağıt çıktı.
Hızlı başlangıç mı veya kullanma garanti, garanti belgesi.
Garanti. Yok, garanti kılavuzu.
Onlar nedir?
Bunlar da hiçbir zaman okumadığımız yine kitapçıklar.
Kılavuz kitapçık.
Vay, yapışmış. How do we sound?
Nasıl kullanılır mı diyor. Tamam.
Yani işte klasik kitapçıklarımız ya. Çok bir şey yok. Biz onun dışında başka kulaklığımızın kendisi kılıfıyla beraber geliyor.
Kılıf ile gelmesi güzel olmuş. Beğendim.
Hı. Yine kadifemsi.
Sert, sert bir kılıf. Yani e, zarar görmemesi adına değil mi?
Evet, tabii tabii. Yolculukta taşırız.
Kadife bir kılıf. Bayağı da kaliteli.
Evet. Güzel.
Tutuş da güzel.
Açalım bakalım. Evet.
Evet. Ürünümüz bu şekilde.
İçinden bir tane bağlantı kablomuz çıkıyor.
Bir tane U S B, şey bu U S B değil, bu stereo jack değil mi?
Bu jacksisi.
Bu stereo üç buçuk jack diye geçiyor.
Evet, hem mikrofon hem de stereo kulaklık olarak kullanabiliyoruz. Gördüğün gibi burası üç kısımlı, oradan belli zaten.
Evet. Bir de ucu altın kaplama mı?
Yani sarı kaplama diyelim.
Sarı diyelim.
Hmm, yani altın kaplama olarak geçiyor. Yine burada başlatıp durdurmak için konuşmamızı falan düğmesi var.
Mikrofon var mı orada?
Mikrofon da burada.
Oh, çok iyi.
Güzel. Ondan sonra kulaklığımızı şöyle çıkaralım. Evet. Biraz rengi
Rengi mavi rengi mi?
böyle değişik bir rengi var. Mavimsi.
Şey, gece mavisi mi diyorlar bunu? Ne diyorlar?
Evet. Şurası, şurası metal. Şunu şöyle.
Böyle.
Şurada bir yumuşak desteğimiz var.
Tamam. Şöyle bakalım.
Ondan sonra hı hı.
Kutu içerisinde başka bir şey var mı? Şarj, şarj kablosu.
Şarj kablosu benimkinden çıkmadı. Ya da çıktı da ben mi kaybettim diye düşünüyorum.
Şarj kablosu.
<laughs>
<laughs> Anker duy bize.
Seninkinden çıktı mıydı?
Şarj kablosu.
<laughs>
Arkadaşlar bunun şarj kablosu var.
Çünkü U S B C
Evet, kutu içinde bu kablo çıkıyor. Type-C kablo. Diğer tarafı normal U S B. Zaten e, cihazı Type-C üzerinden şarj ediyoruz. Şu şekilde. Cihazın bir kutu içeri, şey kutusuna bakalım. Biz ne özellikler varmış ön planda tutarak onu bir görelim.
Onu zaten şu arkasında özelliklerini toplamışlar.
Şöyle bir göz gezdirelim. Neler var? Vurguladıkları özel bir özellik var mı?
Şimdi bunda fazla da özellikle diğer eski modellerine göre, yani o Q otuz var biliyorsun. Ona göre fazlası High Resolution Audio Wireless Certification. Yani evet, e, yani kablosuz olarak Bluetooth'a göre üç kat daha net ses verdiğini iddia ediyorlar.
Sertifikası var. Hi-Res. Hmm.
Kendi sitesinde yazıyordu zaten, ben de orada okudum. Ee, onun dışında klasik özellikler. Yine işte kafandan çıkarınca otomatik ses kesme sensörü var.
Müziği durdurma sensörleri var.
Müzik, müzik oluyor.
Güzel olmuş o.
O var. Onun dışında yani işte şarj süresi falan bayağı uzun. kırk saat dinleme süresi.
kırk saat gerçekten e, test ettin mi? O kadar sürüyor mu?
Yani yok, kırk saat ben test etmedim. Hani birazcık azalınca ya da bilgisayarın başına kalkınca takıyorum zaten. Zaten beş
Ya, yaklaşık ne, ne kadar gidiyor? Bir, bir günlük bir saat kullandığında yaklaşık bir hafta falan gidiyor.
ya ben yirmi gün mesela hiç şarj etmeden kullandım ama ben bir saat bir saat oynuyorum. Böyle uzun soluklu oturmuyorum bilgisayarın başında.
Hmm.
Ee, mesela zaten bak burada adam yazmış beş dakika şarjda dört saat kullanım diyor. Yani on dakika bile şarj et işte.
Evet.
Yani bir altı yedi saat rahat gider. O yüzden şarjını pek takılmıyorum. Hani uzun yolda da kullanmadığım için bu tip şeyler beni pek alakadar etmediğinden dolayı kullanmıyorum.
Evet.
Ama kullanan kişi için de adamlar kırk saat boyunca dinleyebilirsiniz diye buraya yazmışlar.
Şurada multi mod dediği noise cancelling, yani bu e, gürültü engelleme özelliğiyle ön planda bu ürün.
Hı hı.
İç mekan kullanımda, dış mekan kullanımda veya e, yolculuk esnasında gürültüyü engellediği söyleniyor burada.
Evet.
Bunu e, deneyeceğiz, bakacağız.
Hı hı. Mesela iç mekanda bayağı kullanışlı. Hani o, o moda olarak kullanırsan kendi sesini duyabildiğin için ve dışarıdaki insanların seslerini duyabildiğin için e, bağırmak zorunda kalmıyorsun.
N F C özelliği, evet. Aynen.
Güzel bir kullanışlı bir özellik.
Ona, ona bak deneyeceğiz şimdi birazdan.
Hı hı.
N F C özelliğinden bahsetmiş. Bu N F C özelliği de e, telefon e, arka tarafına dokundurduğunda direkt eşleşebiliyor. O güzel olmuş. E, arattırıp bulmak vesaire gerek kalmadan
Hı hı. Evet.
kolay bir şekilde bağlantı kuruyor.
Bu da işte yirmi milyondan fazla sattıklarının reklamını yapmışlar.
Bağlantı kolay. Öndeki sertifikaları söylüyor burada. Hi-Res ve L D A C sertifikası. Bu L D A C da bu Sony'nin ürettiği bir e, sertifikaydı bildiğim kadarıyla. E, kayıpsız ses aktarımı diye söylüyorlardı.
Hı hı. Evet, bu Q otuz beş modelinden sonra var.
Yine bunu burada kırk saat e, çalabildiğini söylüyor. E, şu şekilde konuşma mikrofonun olduğunu söylüyor.
Akıllı mikrofon mu acaba?
All enerji olsun ne demek bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğiz.
Kim koymuş bunu oraya?
Deneyeceğiz. Ya dedim ya, şimdi ben oyunda oynuyorum. Yani telefon görüşmelerinde falan kullanmıyorum. Ya konuşmakta da kullanmıyorum.
Peki.
Hani oyuncu kulaklıklarını ben çok sevmiyorum. O yedi artı bir bilmem ne bana saçma geliyor.
Bu aslında bu oyuncu kulaklığı diye geçmiyor. Bu müzik kulaklığı diye geçiyor.
Tabii bu müzik dinlemek için.
Yani e,
Müzikle sesler çok doyurucu.
şimdi bu şimdi deneyimlere geleceğiz. Önce bu ürünün şu yapısı, e, şu hafızalı olan kısmı e, kulağımıza taktığım zaman herhangi bir dışarıdan sesi kesiyor, değil mi?
O yüzden evet.
Bu burası güzel olmuş. Hafızalı bir formda değil mi bu? Kulak yapısına göre bir şekil alıyor.
Tabii zamanla kullandıkça bir de yumuşak da yani rahatsız etmiyor.
Şu şekilde yumuşak deri şeklinde, aynen.
Sıkmıyor da.
Şu şekilde uzatabiliyoruz.
Hı hı. İstersen şöyle ne kadar açıldığını göstereyim.
Maksimum açma şekli bu kadar.
Şu kadar.
Bayağı da büyük yani.
Tabii yani mesela şöyle yapıp küçülüyor da.
Bayağı da büyük. Hafif bir kulaklık. Ee, baş ağrısı başında böyle saatlerce kaldıran bir ağrı yapmadı değil mi?
Bende hiçbir sıkıntı yapmadı. Yani eğer yapar gibi olursa şöyle hafif mesela şimdi şöyle kafama takıyorum ya. Şöyle bir oynatıyorum. Artık hiç yani orada bir ağrı oluştuğunu hissetmiyorum yani. Böyle şey yapmıyor.
Bir de e, şu şekilde dönebilmesi güzel.
Hafif olduğu için.
Genellikle gençlerin kullandığı stil bu şekilde.
Evet.
Boynuna asıp gezebiliyorsun bu şekilde. Dönebilmesi. Başlıkların bu şekilde. Çok güzel olmuş.
Tamam, kutusunu yerleştirirken de zaten o şekilde yapmak gerekiyor.
Evet. Üzerindeki tuş takımlarından biraz bahsedelim. Neler var?
Üzerinde bir mod değiştirme tuşumuz var. Ee, şuradan bakarsan. Şu N C dediği. Açma kapatma tuşumuz var. Yine şarjımız var. Burada şarj ediyoruz.
Şu
Burada buna basılı tutarak modlar arası geçiş yapıyorsun.
kaç tane mod var?
Valla benim hatırladığım işte bu iç mekan dış mekan. Bir de o e, seyahat dediği.
Aktif gürültü engelleme özelliği.
Hı hı.
Noise cancelling diye söylüyor.
Evet. Evet söylüyor zaten, bunu duyuyorsun.
Hı hı.
Her basılı tuttuğunda o şey yapıyor, dönüyor. Bir de normal.
Üç tane mod var değil mi?
Evet.
Şimdi onları deneyeceğiz birazdan.
Ondan sonra öbür tarafta yine ses açmamız var.
Diğer tarafta.
Ses kısmımız var. Bir de şarkı atlamamız var. Artık yine
Peki bunu kulağındayken bu düğmeler yerine elini bulabiliyor musun yoksa bir zorlanan oluyor mu? Yani yerler.
ya ben bir dönem ezberledim artık kullana kullana. Ama bir ay falan bir kullanmayayım. İnsan yine unutuyor.
Evet.
Ya da başka kulaklıklarda kullandıysan o arada artık iyice karman çorman oluyor. Yine bir çıkarıp bakıyorum çoğu zaman. Bazen öyle bir
Peki bu kulaklık e, kulağındayken hiç e, müzik çalmazken e, dışarıdaki sesleri engelleyebiliyor mu?
yok. Öyle bir şey bunda yok.
Hı, anladım.
O senin dediğin AirPod'da oluyor.
AirPod'dan var.
<laughs>
Ama bu çalmazken diyorum ya.
Yani bu açıkçası çalmazken de denemedim ama zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Deneyelim. Peki deneyelim.
Deneriz, bakarız.
Ürün burada diyorsun.
Benim burada.
Tamam, bir de uygulamasına bakalım. Bunun bir özel bir yazılım uygulaması var mı? Onu inceleyelim.
Tamam.
Ürün açıldığında burada bir ufak bir bildirim ışığı var. Buradan bağlandığını veya kapandığını veya açıldığını veya şarjın ne durumda olduğunu gösteren bir bildirim ışığımız var tam şu kısımda.
Şu an açık değil herhalde.
Şu an açıldı.
Açıldı mı?
Az, az önce mavi ışık yandı. Şöyle tekrar tıkladım. Şu an cihazımıza bağladık. Uygulaması bu şekilde.
Allah'ım
Soundcore'da geçiyor. Kapanmış olabilir mi?
kapanmış ha, kapanmış.
Basılı tutarak açıyoruz. Açıldığında bu şekilde mavi ışık yanıyor.
Şu an bağlandı diyor. Evet.
Evet, uygulamamız bu şekilde Soundcore'da geçiyor. Şöyle daha yakın göstereyim.
Hı. Yine aynı profil şeyleri burada da var.
Neler var bu uygulama içinde, neler yapabiliyoruz?
Zaten burada yazmış adam. Ortam sesini ayarlayın. Yani gürültü.
Çok basit bir arayüzü var. Buradan
Şu an gürültü engelleme modunda.
az önce bahsettiğimiz üç tane moddan modla değişikliğini buradan yapabiliyoruz. Gürültü engelleme, transparan modu ve normal mod. Yani standart ortam sesleri.
Hı hı. Bu ortam sesleri. Hı hı.
Yani normal diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Buradan da içi seçip yapabiliyoruz mu? Mesela yukarıdan bir tane seçip aşağı doğru mu yap?
Tabii. Mesela şimdi ben buradan şeffaflık modu seçtim. Bu ayrı bir mod.
Hmm.
Normali seçtim. Ayrı bir mod. Gürültü engellemeyi seçtim. Gürültü engelleme içerisinde de bunlar var.
Ha, gürültü engelleme için bunları seçebiliyoruz.
Hı hı.
Bu, bu, bu çok iyi olmuş.
Tabii. Yani sonuçta dış mekanda bir gürültü engelleme, iç mekanda bir gürültü engelleme çeşidi. Ulaşım işi de.
Arkadaşlar bu dış mekandan kastımız şu olsa gerek. Ben bu şunu anlıyorum. E, dışarıda araç seslerini e, geçirgen hale getirebilir. Yani siz bir yolda yürürken yanınızdan bir araç geçtiğinde bu sesi duyabilmeniz için bu, bunu aktif etmeniz lazım. İç mekan e, kendi konuşmalarınızı duyabilmeniz için yapılmış olabilir.
Zaten bak açıklamaları yazıyor. Mesela ulaşım. Mesela ulaşım modunu aldığında aşağıda yazıyor. Diyor ki işte sessiz yolculuklar ve ev iş arasında gidiş geliş için motor ve gürültüsü gibi düşük kaliteli frekansları hedefler.
Tamam. Başka bir ayar var mı yazılımda?
Onun dışında işte mesela iç mekanı aldığımızda yine altında yazıyor. İç mekanda gelen sesleri ortadan kaldırıyor. Hani böyle bir gürültü ortamı olur ya, bir kahve içmeye gidersin.
Şey var mı peki? E, bunu deneyimlediğinde ne kadar bir, bir, e, iyi çalışıyor?
Onları kaldırıyor.
Yani böyle yüzde yüz kestiği oluyor mu? Yoksa yine
Yani ben sadece iç mekanı denedim evde. Hani hanım falan televizyon izlerken onların seslerini kesiyordu gayet.
hmm.
Duymuyordum yani hiç. Ama yani ulaşım ve dış mekanı dediğim gibi kullanmadım. Sadece evde bilgisayar başında kullandığım için. Bir deneyeceğiz bakalım onları da.
Peki. Başka alt kısımda equalizer ayarını gördüm. Oraya bir gelelim. Orada ne var? Evet, burada bir, bir yani varsayılan ayarı var. Bir de özel bir ayar var.
Evet.
Özele tıklayalım. Oradan kendimiz buradan bir mod e, seçebiliyoruz. Giriş yapmamızı istiyoruz.
Hı.
Yani.
Şimdi profilimiz yok.
Gerek yok.
Burada işte klasik yine equalizer'ını ayarlayabilirsin.
Seslerin kilohertzine göre desibellerini arttırıp azaltabiliyorsun.
Hı, tamam.
Özel equalizer.
Kolay bir arayüzü var. Basit bir arayüzü var. Bu
İstersen şu varsayılan kısmını seçip burada yine önceden ayarlanmış profiller var.
kendisinin belirlemiş olduğu profiller. Hı, önceden tanımlanmış profiller. Bu çok iyi olmuş.
Bunları tek tek denemeyle hangisi hoşuna gidiyorsa dinlediğin müziğe göre de seçebilirsin.
Hı, anladım.
Hı hı.
Başka bir şey var mı? Atladığımız.
Yok, burada pek başka bir şey yok.
Geriye dönelim. Şu uyku modu, uyku işareti dediğimiz kısım neresi? O ne?
Bakalım. Ortam seslerinin bir karışımını kullanın diyor. En sevdiğiniz ortam seslerinin. Mesela buraya basıp tabii buradan dinlemen gerekiyor.
Şey oluyor.
Mesela yağmur sesi var şu an.
Ha, yağmur sesi.
Kuş sesi var. Onun gibi şeyler.
Ha, gece de rahat uyuyabilmeniz için.
Ha, takıyorsun ama bununla gece nasıl rahat uyuyacaksın kafanın üstünde yani.
Ha, anladım.
Bilmiyorum, bir garip olmuş.
Sana burada bunu seçtiğinde kuş sesi, kuş sesi, yağmur sesi falan veriyor.
Bence değişik. Aynen öyle. Şu mesela, mesela bak şunu açayım biraz.
Hmm.
Bak da buraya kadar geliyor, görüyor musun? İstersen kuş sesini biraz daha kısabiliyorsun.
Ha, evet.
Rüzgarı açıyorsun. Yani kendin böyle bir ortam oluşturabiliyorsun.
Anladım.
Böyle değişik şeyler.
Hepsini karışık hale getirsek mi olur?
En altta tren var abi. <laughs> Tam bu <laughs> tren yolculuklarını seviyorsan belki özlemişsin.
Ya trende uyumak isteyen bir kişi de bilemedim ya. Bayağı doğru zenginmiş. Başka neler var?
Şu neymiş? Ha, bu çiftlik evi gibi bir şey. Böyle sesler geliyor.
Çiftlik evi. Şu, şuna basabiliyorsun. Bu nedir bu? Bu ne? Ha, süre, ha, süresi bu.
Geri zam- zamanlayıcısı. Hı hı.
Ha, bu, o kadar çalıyor. Ondan sonra uyuyabiliyorsun.
Evet.
Hmm, anladım. Bence değişik olmuş, güzel olmuş. Yani yenilikçi olmuş.
Yani işte sırt üstü yatman gerekiyor tabii bunun için.
Yani farkındalık yaratmak için.
Ya da başucuna koyacaksın.
Evet.
O şekilde.
Tamam. Yazımla anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi e, gelelim. Yani bunu telefondan, yani bunu kayıt olarak göstermek biraz zor ama bunun ses kalitesi nedir?
Şimdi işte bunun ses kalitesini kimseye gösteremezsin. Herkesin deneyimlemesi lazım. Nasıl göstereceksin?
Evet, bu kişisel bir kavram olduğu için biz sadece buradan şey,
Nasıl anlatacaksın? Da, hani daha önce daha önce kullandığın kulaklıklarla karşılaştırabilirsin. Onları söylersin ancak.
evet, senin karşılaştırma şeyin var mı?
Yani benim daha önce kullandığım iki üç kulaklık oldu zaten. Logitech'in bir kulaklığı vardı. Ee, sen hatırlarsın belki.
Hangisi?
G kaçtı o? Bir önceki nesil.
altı yüz otuz üç, dokuz yüz elli var, kablosuz olanlar vardı.
Ha, altı yüz otuz üçtü galiba. Evet. Bendeki kablosuzdu işte o zaman. Yani ben onun müzik performansını o Logitech'ten daha üstün buldum.
Yani
Ama bana göre yani şimdi başkasına göre değişebilirdi.
ya, tabii.
O oyuncu kulaklığı olarak geçiyordu tabii tamamen.
E ben şunu şunu kıyas, e, rahatla söyleyebilirim.
Hani elma ile armutla kıyaslamak olmaz ama
Logitech'in ürünlerine göre bu ürün bana kalırsa hafif. Öncelikle onu rahatlıkla söyleyebilirim.
tabii.
Çünkü o e, G altı yüz otuz üç, dokuz yüz otuz üç o kablo şey, o kulaklıklar oyuncu kulaklığı olduğu için mikrofonları var vesairesi var. Bayağı da ağır. Onların yapı itibariyle büyük olmasından dolayı yani E, bir saat veya iki saat oyundan sonra kafada ağrı yaptığını biliyorum ben.
Evet evet. Aynen. Bunda öyle bir dert yok.
Bunda öyle bir dert yok.
Bak bunda en güzel deneyim YouTube'da mesela caz videolar aç veya orkestra müzikleri aç. Yani mükemmel gidiyor. Bütün sesleri duyuyorsun.
Bütün sesleri duyabiliyoruz.
Bütün çalgı aletlerinin seslerini rahat rahat duyabiliyorsun. O senfoni orkestraları falan aç. Hepsini duyuyorsun. Hiç birbirine karıştırmıyor. Çok yüksek sesli dinlemene gerek yok. Ben daha yani çok yüksek sesli sevmediğim için orta sesle tatlı tatlı böyle bas vuracak. Çok hoşuma gidiyor benim.
Evet.
Yani bundan sonra ben hiç kulaklık bakmadım.
Peki bunu
Öyle diyeyim sana. Neredeyse iki yıldır yakındır kullanıyorum. Hiç kulaklık bakmadım.
oyunda denediği zaman bunda bir e, kayıp veya oyunda şikayet ettiğim bir durum oldu mu?
Yok yani şimdi arkadan gelenin sesini duyacağım diye şey yapıyorsan oyuncu kulaklığı alacaksın tabii ki. yedi artı bir ama ha, yani bu, bu bana gayet yeterli.
Tabii bunda sanal bir yedi artı bir desteği olmadığından dolayı bu müzik kulaklığı olduğu için e, bunda o şekilde arkadan gelen sesi duyayım, yukarıdan çıkan bir şey duyayım şeklinde yok. Bu standart müzik kulaklığı.
Tabii tabii aynen.
E, onun dışında basları hani tizlerin bir orantılarsan ne durumda? Yani buna bir bas kulaklığı diyebilir miyiz? Veya
Bence bence bas kulaklığı evet tizler biraz daha az bunda.
Hı. Peki bu bu tarz kulaklıklarda genellikle e, dip ses sorunu olur.
Yani
Çal- Çalışmadığı durumlarda kulağınıza takılıyken tıs diye bir ses gelir. Bunda böyle bir şey var mı?
ben duymadım.
Yok.
Ben duymadım. Öyle bir şey duymadım.
Bunda bunda yok.
Hı hı.
Onun dışında aktarmak istediğim başka bir şey kaldı mı? Yaklaşık bu kulaklık,
Yani ben bana göre tam bir fiyat performans ürünü. Zaten Anker'i biliyorsunuz.
evet.
Bildiğim kadarıyla Amerikan menşeli bir firma. Yani Bluetooth bağlantısı olsun, diğer yerler olsun hepsi güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Birkaç cihazla eşleşebiliyor mu aynı anda?
Bildiğim kadarıyla eşleşiyor. Denemedim ama eşleştiğini, eşleşiyor diye biliyorum. Denemedim ama.
Peki. Ee, az önce şey dedim, kulağından çıkarttığında kulak müziği otomatik durdurma, devam etme gibi özellikleri vardı kızılötesi.
Var. Hı hı. Mesela şöyle işte omzuna yaslıyorsun ya kulaklığı çıkarıp aşağı doğru o sırada kesiliyor ses.
Hı hı.
Tekrar takıyorsun yine başlıyor yani.
Tekrar kaldığı yerden devam ediyor.
O özelliği, ha, o özelliği var. Q otuz beşlerde var.
Bu güzel olmuş. Ee, peki son olarak memnun musun bu kulaklıktan?
Gerçekten memnunum. Yani herkese tavsiye ederim.
Tavsiye ediyorsun bu kulaklığı. Yaklaşık ne kadar süredir kullan?
Kesinlikle tavsiye ederim. Pişman olmazsınız.
üç aydır mı kullanıyorsun bunu? dört ay mı?
Bunu mu? Yok bunu bayağı oldu benim bana. İki seneye yakın oldu ya.
iki sene oldu.
Tabii tabii bir seneye geçti. Bir buçuk sene falan oldu.
Aa, bir buçuk sene kullanıyorsun, herhangi bir sıkıntı yok bunda.
Yok yok hiç. Yani bak ben zaten çok sık kullanmadığım için hani benim buraların dökülme gibi bir olay olmadı ama bilmiyorum hani her gün kullanan bir kişi için buralar nasıl olur.
Madem
Ben oturuyorum akşamları yarım saat müzik dinliyorum. Sonra kapatıyorum. Yani öyle çok aşırı bir sık kullanım olmadığı için hani buralarda ileride bir dökülme olur mu şey olur mu bilemeyeceğim.
ya şu, şu saate kadar olmadığına göre
Ama olsa da bunun hazır şeyleri satılıyor yani her kulaklığın var.
değişebilir mi bu, bu kısımlar?
Bir şekilde değişiyordur abi. Yani bu adamlar Bilmiyorum ya üstüne bir kılıf geçiriyordur ya başka bir şey oluyordur. Çoğu kulaklığın değişiyor çünkü.
Olumsuz sayabileceğim bir şey var mı Hüseyin? Bu süre zarfında yaklaşık bir buçuk yıldır kullanıyorsun. Şu olsaydı iyi olur dediğim bir şey var mı?
Yani eee, şu tuşları biraz daha şey yapsalar, nasıl anlatayım? Mesela şimdi sadece sağ tarafta ses açma kısmı olsun.
Evet.
Başka bir şey olmasın. Solda da sadece tek bir butonla eee mod değiştirelim.
Hı hı.
Bu power tuşunu da başka bir yere alalım. Şu kulaklığın burasını alabilirsin, bu tarafını alabilirsin. Karıştırıyor insan ya. Yani bu parmakla oynarken insan karıştırıyor.
Aynen.
Bir de left right hemen elini alır almaz anlayamıyorsun. İlla şöyle bir açıp bakacaksın. Burada R mi yazıyor, burada L mi yazıyor.
Çok doğru söylüyorsun. Ben de bundan muzdaribim.
Ben onu bir türlü ezberleyemedim ben.
Yani e,
Hatta bir ara şuraya etiket yapıştırıp R yapmıştım da etiket düşmüş şimdi. Ben masadan alınca direkt şu etiketi görüyorum, hemen sağ kulağıma getirip takıyordum onu.
evet doğru söylüyorsun.
<laughs> En güzeli. Onun dışında bir yok yani öyle bir. Hani bunlara da eksi denmez gerçi de bana göre eksi.
Peki, peki bir de gen- gençlerin e, istediği arada bir şey var. R G B. R G B yok herhalde bunda.
Abi bu- biz genç olmadığımız için sıkıntı yok. <laughs> R G B yok abi bunda. Şimdi R G B buna takıp başkasına gösterme de gerek yok.
Herhangi bir R G B.
Sonuçta takan kişi de göremiyor ki R G B'yi.
Ya bir R G B kulaklık ki.
Ayna, aynaya bakacaksın.
Yani ilginç bir durum.
<laughs>
Kendinizi göremediğinizden dolayı ya R G B olsa ne? Yani olmasa bir eksi mi bilemiyorum.
Ya işte o adam monitörün yanına asıyor bunu.
Evet.
Orada yanıyor ya şimdi lambaları. O ona yetiyor. Yani bak, ha, yani şimdi monitörün arkasına da R G B koyuyorlar.
Ona yetiyor diyorsun.
Niye koyuyorlar? Adam yaslamış duvara.
Herhangi bir artı eksi yok.
Bilmiyorum. Onda modası geçer. Merak etme. Her şeyin modası gelip gidiyor.
R G B'nin de evet, eksi yönlerinden bir tanesi tuşlarının yerinin e, daha iyi olabilirdi. Bu şekilde bulmak zorlanıyoruz. Hani R G B diyoruz ama eksi mi artı mı onu bilemiyorum. Bence yani bu e, kulaklıkta R G B olmasın. Çünkü premium hissini e, düşürür.
Tabii artı bir de
Yani R G B olduğu zaman hani çocuk işi gibi oluyor. Yani, e, benim bakışım bu şekilde, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
bir de pilini azaltıyor.
Tabii.
Adam R G B oluyor bir ton para verip sonra gidiyor R G B özelliğini kapatıyor. Pil gitmesin diye.
Tabii. Bir pil, bir pilden yediği için.
Yani bir anlık heveslere yenilmemek lazım aslında.
Aynen.
Ama almak istediği kulaklık mesela adamın güzel, tamam. Logitech'in kulaklığını beğenmiş. R G B'siz versiyonu da yok ki onun. Onu da mecbur alacak.
Evet.
Yani Pro bir kulaklık aldı adam yedi nokta bir. R G B'siz yok. Her, herkes R G B koymuş.
Doğru.
Yani seçenek de yok aslında pek.
Aynen. Arkadaşlar bizim e, bu kulaklığı aktaracaklarımız bunlar. E, herhangi bir problem yok. Öneriyoruz. Güzel bir kulaklık.
Evet, MediaMarkt'ta açık hali bazen test edilebilir durumda oluyor. Mutlaka bir gidin deneyin.
Evet, gidip dene, dene, denemenizi öneririm çünkü bu tarz kulaklık incelemelerinde hani
Bas sevenler özellikle bas, bir bas şarkı yanında hazırlasınlar.
tabii tabii.
Farklı bir ürün.
E, bu tarz kulaklık alırken denemek en güzeli. Çünkü insanı yanıltabiliyor. Herkesin kulağı farklı, ses tonlarını sevdiği için veya işittiği için e, bana göre iyi olan bir şey başkasına göre kötü olabiliyor. E, aradığı ses e, profili farklı olduğundan dolayı denemekte en güzel.
Ha, bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, ben bilgisayara kabloyla bağladım diyelim.
Bir ses kalitesi aldım. Çıkardım kabloyu. Bluetooth'tan bağladım diyelim. üç x daha fazla ses kalitesi alıyorum.
Evet.
Belki ya benim bilgisayarımda bir problem var ya da bu Bluetooth özelliği daha güzel çalışıyor ses aktarma konusunda.
Hmm. Yani bu yani stereo kabloyla kullandığım zaman e,
İnanılmaz fark var yani. Evet, o kadar çok şey alamadım. Kalite alamadım yani. Ama Bluetooth'ta çok güzel kalite alıyorum.
ses kalitesi Bluetooth'ta daha iyi.
Çok enteresan.
E, kabloyla bağlantı yaptığım zaman e, herhangi bir e, ses kalitesi azaldı mı, düştü mü?
Evet. Belki bilgisayarın çok düşük ya. Ya bilgisayarın hani anakartın üzerinde hazır gelen ses kartını kullanıyoruz tabii. On, onboard.
Evet.
Belki onun kalitesizliğinden de kaynaklanıyor olabilir.
Ya da şey olabilir belki.
Ee,
Şimdi Bluetooth'tan e, kendi e, özellikle devre dışı kaldığı için sesi filtre edemiyor, düzeltemiyor. Kendi programı çalışmadan dolayı.
bilemiyorum yani. Yani bilmiyorum. Gerçi şimdi adamlar da burada demişler bak, wireless bağlantı için demişler. üç kat, hatta Bluetooth'a göre üç kat daha güzel ses kalitesi demişler.
Evet.
Özellikle onun reklamını yapmışlar burada. Belki onun bir faydasından dolayıdır.
Evet.
Ya da benim ses kartım dandikliğindendir.
Muhtemelen bilemiyoruz. Arkadaşlar bir inceleme daha sonuna geldik. Bu videonun bizim aktaracaklarımız bu kadar. Ee, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.